Hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Nabersiniz, nasılsınız? Ben İkbal. Arkadaşlar bugün annemin doğum gününü kutlayacağız. Ondan gizli bir şekilde. Şu an annemin arkadaşında onu oyalıyor. Ee, biz size önceden videolar çektik. Şu an bu videonun başında olacak. Siz ondan sonraki günleri izleyeceksiniz. Yani dünü izleyeceksiniz. Bizim burada bir park var. Yukarı parka çıkacağız. Orada annemin doğum gününü kutlayacağız. Her şey hazır. Zaten gördünüz, süslemeleri falan aldık. Pastayı ben aldım. Hepsini zaten göreceksiniz videoda. Sadece arkadaşlarımı bekliyorum. Annemin diğer arkadaşı da onlar yukarı gelecekler. Aynı anda çıkacağız. Aynı anda orada olmaya çalışacağız. Orayı biz hazırlayacağız. Sonra Kadriye abla da annemi getirecek. Siz hepsini görmüş olacaksınız. Her şey hazırladık. Biz bekliyoruz. Burada da arkadaşım var. Her şey hazır. Bekliyoruz. Bay bay. Selamlar. Nabersiniz? Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün gizli bir video ile karşınızdayım. Ee, minicik bir gizlilik içeriyor. Yani sence mantıklı mı pastanın üstüne?
De. Bilmem, olabilir ama yazı alacaksan belki olmayabilir. Şöyle çekeyim.
Melek annem. Bence bu daha güzel.
Görün.
Melek annem arkadaşlar.
Ne aldık? Konfeti aldık.
Sadece evet.
Şu an renkli bir konfeti aldık.
Poşetimizde konfetimiz var. Aa, taç mı alsak? Şöyle bir şey ne dersin?
Of. <laughs> Yanarlı dönerli.
Bence çok güzel. Hiç ya böyle şey. Şunlar güzel. Dur onlara bakalım. Öyle bir şey almayı düşünüyorum. Böyle var arkadaşlar. Şu uzunlar mı güzel yoksa dur. Durumda gözüküyoruz.
Şöyle.
Şeyleri hallettik. Bu süsleri hallettik. Şimdi biraz gezeceğiz bacımla. Sadece tek sıkıntı böyle hani iyi ki doğdun yazılı şeyler var ya, onlardan alsa mıydım diye düşünüyorum. Böyle çok içimde kaldı. Ama inşallah doğru karar verip almamışımdır. Böyle rüzgar çıkar ya da çardakta oturamayız dedim.
Bence doğru karar.
Ve almadık. Neyse kapatıyorum. Bye. Arkadaşlar biz dondurmacıya geldik ve ben size yeni açıyorum. Şimdi anneme böyle bir şey aldım. Ve yani bu ne kadar güzel. Hiçbir fikrim yoktur.
<laughs> Açıyorum.
Bunu deneyeceğiz ama rengi çok sarı, anladınız mı? Hani birazcık daha altının açık rengi var ya, öyle olsaydı deniyoruz.
Çok olmuş.
Ve aralarındaki en güzeli buydu, size temin ederim yani. Oha güzel duruyor lan. Şimdi bir bunu aldık, tamam mı? Paketinden çıkartayım bence, yeter.
Hmm.
Bir tane konfeti aldım. Yani inşallah bozuk olmaz. Öyle bir korku şeyimiz var. Şimdi tacı altın rengi aldığımız için. Abi saçım şaka mı? Altın rengi böyle uzun şeyler aldık. Bunun pembesi vardı bizde. Bitmişti ve bunu aldık bu sefer.
Bir tane böyle ve ben bunlardan çok korkuyorum. Kanka yani aşırı korkunç.
Bak şöyle.
Ama şölen yani amacımız şölen. Olay power, olay parçayı unuttuk.
Şey, e, olay şey.
Diyeceksiniz ki ne alaka? Ama anneme Miss Turkey birincisini almayayım mı?
Biraz garip kokuyorsun.
Şöyle bunu takacak. Yani böyle bir şey aldık. Umarım beğenir ve size olay bir şey göstereceğim.
Şöyle göstereyim istersen. Şöyle göster.
Ne aldık?
Şöyle şeyler aldık.
Bunu aldık ve bunu açacağız şimdi sizlere.
Ben bir şey göstermek istiyorum. Şunu istemiyorum. Şunu istemiyoruz arkadaşlar. Hiç kimse bunu istemiyor. Şuraya koy. Şunu indir şuraya geri. Benimki çok ağır. İnşallah güzel bir şey çıkar.
Gerçekten çok heyecanlıyız. Kesin sevmediklerimiz çıkacak. <laughs> Hadi deniyoruz.
Hepsi patladı. Ne kadar patladı.
Ay mahvettik kutuyu.
Şunu patlatmamız gerekiyordu.
Kanka bu çok büyük bir şey. Heyecanlı.
Açıyorum.
Ben bu göreyim ilk. Ay çıktı.
Ben daha güzel ben.
İsmini anlamadık. <laughs> Değişik bir isim.
Ben de okumaya çalışıyorum Korece.
Evet, açamıyorum. Kanka ben bunları çok sevdim ha. Alınır.
Çok tatlı.
Arkadaşlar tatlı. Çok tatlılar lan. Arkadaşlar nasıl?
Bence almalı. Ben çok beğendim.
Arkadaşlar ay tipime bak. Arkadaşlar şimdi Yusuf aldıklarımı gösteriyoruz. Yusuf puanlıyor. İlk öncelikle Flordell şuna bakıyorum. Bir, ilk olarak bir tane böyle bunu alacağım. Bunlar tatlı tatlı. Bak hadi bırak artık ya.
Atacağım.
Hayır.
Evet, süper. Şimdi şöyle yapalım. Evet, en baştan bir.
Ya ben kötü çıkıyorum.
Tamam. Wow. Hı hı.
Başıma bak.
Why? Happy birthday queen.
Bir de bu renk aldım bunu. Bence çok mantıklı bir şey yaptım.
O da çok güzel.
Fıs yapıyor bu.
Fıs mı yapıyor?
Yusuf olayı gösteriyorum. Gözünü kapat. Gözünü kapat hemen. Ama açmıyorsun. Normalde bu böyle bir şey. Anneme bundan aldı.
Bu şey mi? Ee, iki bin yirmi ne yazıyor?
Happy birthday. Miss Turkey birincisi mi yaz?
Aynen öyle yazacak.
Capybara.
Bu yeşil sülhüfat kapibara kendisi. Bu yeşil sülhüfat babası. Bunlar yeşil sülhüfat arkadaşısı, gördün?
<laughs> O benim.
Hayır bir dur bir dur.
Zaten
Sence hangisi çıkmıştır bir tahmin et.
hmm, dört. Evet.
Bunu diyor.
Hı hı.
Emin misin?
Eminim.
Bu değil yani.
dört. Açmamış.
Açtım Yusuf biliyorum.
Ha. Hı. <laughs> Çok mutlu oldum şu an. Evet, çok güzel bence.
İsim verelim buna. Ne verelim?
Kapanmamış para.
Arkadaşlar günaydın. Bugün diğer gündeyiz ve yeni uyandım. Burada bütün malzemeler hazır. Bunların hepsini koyacağım. Arabaya yükleyeceğim. Ondan sonra e, makarnayı yapacağım. Makarna salatası yapmayı planlıyorum. Ma- salatası, mak yoğurtlu makarna bir şey yapmayı yani öyle bir şey yapacağım. E, onun için malzemeler burada, sadece turşu yok. Yani turşu olması gerekiyordu. Turşu almayı unutmuşum. E, birazdan pasta almaya gideceğim. Olmadı turşu da bakacağım yani. Bence herkese yetecek ve artacak bile. Ondan sonra burada kurabiyelerden yer alıyor. Onları götüreceğim. Böyle tuzlu tatlı kurabiye karışık. Onları da bunlara koyacağım. Kısır, buraya makarna yoğurtlaması, buraya da pasta gelmiş olacak. Bence çok iyi. Masaya örtü de sereyim. Mesela bu çok mantıklı değil mi? Tamam. Bunu götüreceğiz. Şimdi pasta almaya giderken hazır bunları da arabaya götüreyim diye düşündüm. Şu an bunda hepsi. <laughs> Sadece koymadığım bir sürü şey var. Saat on iki gibi Meltem gelecek. Buradan onunla geçeceğiz. Bardaklar, her şey hazır. Gördünüz. Bunları hemen aşağı indiriyorum. Pasta almaya gidiyoruz. Arkada çay yaptım. Biraz atıştıracağım. Kahvaltı yapacağım. Çok şu an var mal gibiyim yani. Yani bayağı dolduk. Bir pasta alsam çok kararsın. Meyveli bir pasta alabilirim belki. Güzel oluyor oranın meyveli pastaları. Turşu almayı unutmayalım lütfen. Unutmayın. Unutmayın. Arkadaşlar böyle bir kahvaltı yapacağım. Minimal zaten öğlen bayağı şeyini çıkaracağız yani. Bu da pişiyor. Çektirmeli yaptım. Hazırlandım. Şu anki kombinim bu şekilde. Şimdi çayı demleyeceğim. Arkadaşlar şu an dışarı çıktık. Şimdi hazırlandık. Çıkıyoruz. İnşallah park yeri bulabiliriz. Ve minik bir aksaklık oldu.
İnşallah.
Elimi kestim. Gerçekten harika. Hala kanamaya devam ediyor.
Çünkü derin kes.
Neyse, nazar boncuğu diyoruz ve yola çıkıyoruz. Çok piştim. Bakalım orada araba var mı? Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar şu an her şeyi hazırladık. Pastamız bol bol mumlardan oluşuyor. Bol meyveli. Makarna salatası burada.
Bol bol salla.
Çayımız burada. Her şeyimiz hazır. Burada happy birthday yazımız. Bunu direkt anında takmamız gerekiyor. Tuğba, bunu da sana veriyorum. Sen bunu gidip takıyorsun anneme.
Evet, o görev sende.
O görev sende Tuğba'cığım. Her şey hazır. Star parçamız, star parçamız tabii ki de bu. Bununla onu ağırlayacağız. Konfeticimiz.
Yapacağız.
Başka her şey tamam işte. Çakmağımız.
Bazen yanar kavurur bir içim su çok kadehsin.
Bekliyoruz, hala gelmediler.
Sen gülünce bizim için.
Gelin artık. Arkadaşlar şu an çakmağımız bozuk yani. Böyle bir şey olabilir mi? Bir de rüzgardan da olmuyor.
Rüzgar inşallah söndürmez.
Aman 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 aman.
Çok streslendim.
Maytap'ı en son yakacağız arkadaşlar. Annemler kanka biri geliyor.
Şu an Onlar geliyor, onlar Demet abla ne zorluklara katlanıyoruz gör.
Demet abladan kaçıyoruz. Tamam boş ver, onu yakma.
Ya. Bence büyü deneyin şu an.
Elin yandı anne. Buyu yakayım mı şimdi?
Bence yakın geliyorlar ama.
Yok be.
Nerede? Hiç bakmayın zaten böyle olunca kimin olduğunu fark etmezler.
Tamam, onu şimdiden mi yakalım?
Yok bekle.
Bence şimdi değil.
Ne kadar yaklaştılar Tuba, çaktırmadan bak.
Müzik müzik ne?
Kanka bayağı geldiler yani.
Tamam aç. Bunu yakamam ben.
Onunla yok.
Sesi yükselt.
Ya çok erken.
Git peşine.
Ya çok olmadı ama. Bunu üflediğimizde mi? İyi ki doğdun anne. Söndü anne, ne kadar cebelleştik.
Olsun olsun ya düşünmelisin yani.
<laughs> Allah ben de kıza kıza geliyorum.
Var ya.
<laughs> Gerçekten mi?
Ben var ya ben evirdim çevirdim nerelerden.
Kanka Allah.
Çakmadı ama bence hiçbir şey değil mi? Yok be.
Anne niye zorlaştırdın kadının işini?
Ama bugün de Diyor ki ben arabada oturayım.
<laughs>
Hediyemi de arabada bıraktım korkudan bu şey yapacak diye.
Ya.
Vallahi.
Zor uğraşlar sonucu annemin doğum gününü kutlamış bulunuyoruz. Arkadalar onlar. Anneciğim selam ver. <laughs> Evet gerçekten. Anne ne hissediyorsun?
Ne hissediyorum? Çok duygusalım. Teşekkür ederim.
<laughs>
Bir kutlama gerçekleşti.
Aynen yani kutlamayı gerçekleştirdik. Sadece pastayı kesmiyoruz. Annemin bir arkadaşı daha gelecek. O işten çıkmadı. Bir tuvalete gidelim de kendimize gelelim ayol. Makarna salatası nasıldı?
Çok güzeldi. En çok ondan yedim.
En güzel oydu değil mi?
Evet. Evet.
Sana buralar bahsettiğim yerler Jessica.
Dicle.
Hasankeyf, Mezopotamya. Biz burada genellikle akşamları yürüyoruz ama akşamları.
Evet. Neyse.
Şimdi bir tuvalete girdik. Şöyle bir turlayıp ineriz herhalde, değil mi?
Aynen öyle.
Pasta yemek istiyorum ben şu an.
Ama biraz evet.
Bu arada o kadar rüzgar çıktı ki daha demin çayım falan hepsi uçtu.
Evet. Birazcık aksilikler oldu.
İnanın. <laughs> Biraz aksilikler. Yani ama güzel bir video olacak herhalde ya.
Bence de. Biraz uzun da olabilir video gibi.
Evet. Güzel olacak. Anneciğim öpüyoruz seni. Arkadaşlar çok kaslı çocuk. Sıcak, böyle bir sıcaklık olabilir mi? Sıcak şu an eridim. Şuraya oturacağım birazdan. Yani çok fena bir sıcak var. Annemler hemen şurada oturuyorlar.
Görünüyor mu o kadar bilmiyorum.
Buralar hep Meltem'le bizim e, dertleştiğimiz mekanlar arkadaşlar bu arada. Neler konuşuldu burada bir bilseniz.
Çok büyük şeyler.
Bir bilseniz ama bilmeyin.
Çünkü gayreti vardı, çabası vardı, öğrenmiş.
Arkadaşlar biz kızlarla bir piyasa yapıp geleceğiz. Babam da buradan izliyorsa onu öpüyorum.
Merak etme Adem abi. <laughs> Saygılar.
Gıybet çekemiyorlar. Biz anneannemlere gidiyoruz. Videoyu devam ediyorum bu arada. Neden?
Ne diyorsun kız? Video çekiyor ya.
Neredesin?
Neredesin?
Buradayım.
Anne, annemin bugün doğum günü.
Abla beni çeker misin şöyle? Bak kombinim çok güzel.
Çok güzel olmuşsun. Teşekkür ederim. Yusuf'un kombini bu. Ya ben yapıyorum hep kombinlerini yani.
La yürü.
Hep ben <laughs> yaptım bu kombinlerini. Diğer videodan gördünüz arkadaşlar.
Diyorum ha.
Ben yaptım tabii ki de. Annem burayı talan etmiş.
Kapat kızım.
Buraya hiçbir şey koyamıyoruz. Ay bu ne?
Kapat kızım orayı.
Yengenin soslukları.
Hmm. Yusuf şoför. Bir kendi topladım ben gelince.
Ya.
Ya ya. Geriye çek usta. Geriye.
Öyle bir şey var mı?
Hı.
Bak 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 bak. Şöyle gelen de yoğun.
Nah çekeceksin <laughs> zannettim. Bir dakika bekle.
Sana anlatmaz.
Oha.
Oha.
Şuna bak abi, işte kardeşlik görev.
Bir dakika versene. Işık güzel.
Bak ar arka arkaya tut böyle.
Şaşır.
<laughs> Mesela ters tutup flaşıyla çekmeye ne dersin?
Tamam, mantıklı.
Almışlar. Anne ne, ne alacağım, kaç tane?
Bakayım ya.
Gelme git. Bana e, teyzem yazdı dedi istiyorum dedi. E, ben de evden mumu almayı unuttuğum için şimdi tatbağa gideceğim dedim, bir uğramam gerekiyor bir yere dedim. Anlamadılar onlar. Aldığım mumlara bakın. Kocaman şamdanlık mum aldım. Çantamın içine koyup ne kadar e, bu, bunlar bu kızım ne kadar özgüvenli diye düşünüyorlar. Değil mi? Çok. Tamam.
Evet bu arada evet. Camını kapatma inşallah.
Yusuf bana bir şey verecekmiş. Bana biraz sesini kıssana. Video çekiyoruz.
Ha. Bir de buna. Bir de bu.
Aa, teşekkür ederim. Gel öpeyim. Kimin parasıyla aldın? Bu mu çalıyor?
Kendi paramla aldım.
Ya.
Altındaki arabaya
Ay yapış yapış.
Maybelline. Yusuf bana hediye almış anne.
paralarınızı harcamayın ya.
Aha. Anne hayır ya. Bana hediye almış çocuk. Yanağını getir.
Çocuğun parası kalmamış, götünde donu kalmamış.
Arkadaşlar kardeşim A iki testini çözecekmiş. Bakalım A iki mi?
Bir dakika.
Bakalım.
Silmemiştir. Zaman belirtilmiş gece diyor. B cümle olumsuz ve geçmiş zaman değil gece.
Halimize bakın. Yani şu an poşet taşımaktan yorulmuşum. Arkadaşlar bugün... Arkadaşlar şuna bak. Emir.
Efendim?
Yolunu kapatıyorsun dedi, bir şey yaparlar dedi.
Valla e, orkide de bulamamış, Mevlüt kalmamış.
Öne çek dedi.
Pazartesi almış. Bunu idare edin, bunu hediyem değil.
Bir tane attım ya.
Dayı.
Hediye, hediye.
Var ya.
Yengecim ne yapıyorsun?
İyiyim aşkım, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de.
Ne güzel misin?
Teşekkür ederim. Teyze. Dudağın renksiz, gel öpeyim renklensin gel. <laughs> Kayıtta kayıt.
Gerçekten mi? Ablacığım iyi ki doğdun.
Hayır hayır öyle değil. Anlar.
Annem bu odaya girmez.
Tamam.
Annem bu odaya girmez.
Bir şey söyleyeceğim. Ben yine bir şey söyleyeceğim.
Yine ne söyleyeceğim?
Pastayı ne zaman üfleyecek? Ne zaman yakıyorum?
Bağırarak söyle. Bağırarak birazcık daha.
Bağır bağır biraz daha bağır.
Pastayı ne zaman <laughs> yakacağız?
Mal ya.
Abi. Abi.
Ay bu ne ya? Neydi bunun ismi? Röpteşambır mı?
<laughs>
Hayır hayır, böyle yerde duranlar Şam'dan mıydı?
Şam'dan.
Nar
Yakayım. Yakayım. Üstüne koyalım. Çakma olan var mı çakma?
Ya ben şöyle uzayayım şu.
İkbal.
Annem de şurada bak.
Vallahi uzayayım çok.
Yanmıyor arkadaşlar.
Dayımın cebinde vardır.
Bırak sigaramı.
Ama ilk önce pasta.
Arkadaşlar. Üfle. Anneme çok gizli yapıyoruz fark ettiysen.
Aa, piramitlerin orada değil mi?
Abi bunu nasıl yakacağız?
Çok uzun yanıyor.
Ateşle.
yüz yirmi sekiz almam ki ben.
Ay ben onu yakmam.
Önce önce mumu yak sonra onu yak.
Yetmiyor.
Ha sonra ona şey yapayım.
O dolabı yakar orada olmaz.
Var mı?
Şey
Sen Tanrı'dan hediyesin. Baharısın.
Anneciğim.
İstiyorsan bir daha üfle.
Gerçekten. Ben benim sanıyorum versin. Aşkım üniversiteye yer değişmişti, yeterli.
Şöyle
İyi ki doğdun kankim. İyi ki varsın. Nice mutlu güzel yıllarımız olsun beraber tabii. Ayrı yok yani. Başka kanki de yapamazsın. Öyle bir şansın da yok. Yani mutlu yıllar.
İyi ki doğdun. Alkış.
İyi ki doğdun Demet abla. İyi ki varsın. Yeni yaşın sana çok güzellikler getirsin. Bu arada iyi ki İkbal'i doğurdun. <laughs> Mutlu yıllar.
Yıldır tanışıyoruz. Kanka çekiyor musun ya? on beş mi?
Bu kadar oldu mu?
Demet, iyi ki benim kankamsın.
Demet abla, seni çok seviyorum. İyi ki annemin arkadaşısın.
Canım arkadaşım, seni çok seviyorum. İyi ki benim arkadaşım olmuşsun. Benim için çok değerlisin. Kardeşten ötesin. Çok seviyorum seni.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun.
Doğdun Demet abla, iyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun. Annem benim için neyse sen de aynı olsun. Seni çok seviyorum.
İyi ki doğdun. Seni çok ama çok seviyorum. Bu yaşın sana mutluluk, neşe getirsin. Bu yılda seni gururlandırabilmek için elimden geleni yapacağım. İyi ki varsın.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın Demet'im. Seni çok seviyorum aşkım. Favori kızım.
Ablacığım doğum günü kutlu olsun. Favori ablamsın. Ablaların ablasısın.
İyi ki doğdun. Yeni yaşında tüm güzellikler seninle olsun.
İyi ki doğdun en sevdiğim ablam. İyi ki varsın.
Canım benim, iyi ki doğdun, öpüyorum seni.
İyi ki doğdun abla.
Canım ablam, iyi ki doğdun.
Öpücük yolla.
İyi ki doğdun hayatım. Doğum günün kutlu olsun. Seni seviyorum.
Anneciğim seni seviyoruz. Görüşürüz.
İyi ki varsın anne.
Bay bay.
Öptüm.
İyi ki.
üç, iki, bir.
İyi ki doğdun Demet kızım. Allah'ım unuttuk lan ne diyecek?
Ne ya?
İyi ki doğdun en sevdiğin ab... En... Ya baştan yap ya. Ben böyle videolar... İyi ki doğdun en sevdiğin... Sevdiğin, sevdiğin niye oluyor ki?
Hayatım. İyi ki hayatıma girdin.
Ablacığım yok olmadı, sil bunu, olmadı.
Alayım. Yüzümü çevirmeyecek değil mi? Böyle ters çevirmeyecek. Bilmiyorum, çevirebilir. Buraya gel. Buraya gel. Öne gel demiyorum.
Ha, buraya geleyim.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun, seni çok seviyorum.
Bu kadar mı?
Ne diyeyim?
Neyse, ne anlatıyorum? Bomboş yine saçmaladım ya. Arkadaşlar şu an dışarıda... Ay konuşamadım.
Söyleseydin video çekeceğini, ben güzel bir şeyler.
Güzellikler. Bir dakika bak.
<laughs> Anne, çok güzelsin. Teşekkür ederim.
Anneciğim iyi ki varsın. Ne diyeyim?